Senin gibi fakirler alabiliyor muydu ehliyet?
Zaten fakirler alıyor ehliyet. Zenginler alamıyor çünkü şoförleri oluyor.
Fucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E.
Herkese selamlar arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Bugün sizinle birlikte güzel bir şekilde güzel bir içerikle beraberiz arkadaşlar. Bugün çöpçü rolünü oynayacağız. Yani çöpçü içeriğiyle birlikte olacağız. Yanındaki Maya zaten bize eşlik edecek. Maya kötü rol, yani kötüleyecek bizi. Yani birçok şekilde kötüleyecek. Birçok yandan kötüleyecek bizi oyun içinde. Bayrak atacağız. Bayraktan gelenlerle oynayacağız. Bayraktan gelenler zaten biz hiç lafı uzatmadan oyunumuza geçelim diyorum ve let's go diyoruz ve devam ediyoruz. Evet, şimdi bir bayrak atalım. Bir bayrak atalım.
Bir şey yapmıyorum. Nerelisin?
Ben Hataylıyım.
<clears throat>
Hatay. Oo, ben de Urfa Urfa.
O yakınmış kanka.
Hatay usulü döneri var mı?
Ne? Ne var mı?
Neyse arkadaşlar uzatmayalım. Oynayacak mısınız?
Oynayacağız.
Hatay usulü döner.
Hatay usulü döner var tabii ki de kardeşim yani.
Tamam.
Niye olmasın Hatay'da?
Burada da var ya. Burada çok yiyorum.
Aynen. Güzel değil mi bizim dönerimiz?
Güzel. Bizim de kebabımız güzel değil mi? Çiğ köftemiz, biberimiz.
Bence de çok. Aynen aynen, bence de çok güzel.
Evet.
Çok iştahlandırıcı.
Buraya yemek konuşmaya mı geldik affedersiniz ama oyuna başlayacağız hani.
Biberimiz.
Yani seni ilgilendirmiyor. Biz bayraktan geldik. Ya oynamak için. Sen beğenmiyorsan atabilirsin. Sıkıntı yok.
Yok yani oynamak için toplandık burada. Boş boş konuşmalar, muhabbetler yapıyorsunuz.
Arkadaşlık isteği atıyorum. Kabul edin.
Zaten Maya arkadaşımız birazcık rahatsız oldu konuşmamızdan az önce de. Neyse. Hadi oynayalım ya.
Yani
Hem o eğlence parkında.
Dur, başlamayın.
Heh, çıktı.
Durun durun. Geliyorum.
Ben hazır vereyim şöyle.
Yani rank kasacaksan oraya atlamana gerek yok ki. Şu işaretlediğim yere atlasaydın. Daha mantıklı.
ben oraya gitmek istiyorum. Ben oraya gitmek istiyorum.
Yani işte ya ne kadar yani kendini böyle beğeniyor ya bu
Emin misin?
Peki bunu nereye atladım, nereye kendimi beğenmişim ne sana ne?
kızlar. Ya biz takımlı giriyoruz.
Ben oraya atlamak istiyorum.
Hani takımlı oynuyoruz.
Tamam bana ne?
Tek başına girebilirdin o zaman, bayrak atmayabilirdin.
Tamam, tamam git oyna. Ben sizle oynamak istiyordum belki. Belki bayrak atmak istedim.
Ben anlarım sizi.
Alakası yok yani. Benim de kendime göre işlerim vardır ama sen gelip bana bu şekilde konuşamazsın. Hiç kusura bakma ama.
Konuşamam. Niye? Sen kimsin ki?
İlk önce karşında bir kız olduğunu unutma.
Tamam kız olabilirsin ama sen bana direktmen zaten ilk başta sen başladın. Farkında mısın?
Tamam ben o zaman herkese samimi davranayım.
I need a weapon.
Yani ne bileyim, çok saçma bir şekilde bana davranmaya başladın hemen lobiye geldik diye hemen kendini havalı gösterme. Hemo'yla bir sohbetimiz olsun diye şeyler diyoruz. Adam konuşuyoruz hemen sohbetin.
Gerçekten salak saçma konuşmalar bunlar yani ne bileyim.
Yani
Biz buraya oyun oynamaya geliyoruz. Oranın neyi meşhur falan diye.
seni beğendirmek zorunda değiliz yani. Hemo sen sevdin mi?
Ya 4 numara.
Sevdin mi sohbeti?
Tamam çıksaydın o zaman.
4 numara.
Tamam çıksaydın o zaman.
4 numara.
Efendim.
4 numara. Ya sen çok konuşuyorsun ha. Biz sohbet ediyoruz ha.
Aynen ha cidden.
Cidden ha çok biz sohbet ettik hemen bir şeyler demeye başladı ya. Hiç hoş değil yani gerçekten.
Ya
Tamam da benim konuşmam yok senden ayrıca.
dal yani dala
Yani ben o kadar bak gerçekten Hemo bak anlatayım mı?
ya yani
Bak ben nerede çalışıyorum biliyor musun?
nerede?
Çöpçülük işte. Yani
Evet.
Al işte zaten böyle duyar.
orada çalışıyorum.
Evet evet belli oluyor zaten.
Ne belli oluyor pardon da.
Kaç yaşındasın?
Kanka ben 21 yaşındayım. Bak
Ya
Okumamışsın işte sürünüyorsun.
okumamışım. Belki olabilir okudum ama belki yine de bu iş mesleğe girdim. Çünkü bu da bir meslektir.
Yeterli ya. Kim çöpçü olmak ister ki? Kim çöpçü olmak ister ki?
Hayır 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 hayır. Bu da bir meslektir.
Kimse.
Hayır bu da bir meslektir.
yani şu bu da bir meslektir yani.
Aynen.
Bu da bir meslektir.
Kötülemen çok yanlış yani. Biz burada emeğimizle bir şekilde
Yani
Kötülemiyorum kesinlikle ama kimse bu meslekte olmak istemez yani.
senin o senin
4 numara.
Doğruları konuşmak gerekirse.
o pis senin o pislediğin çöpleri
Efendim?
Sen kız mısın?
falan filan
Evet ben kızım. Bir kere ben
Evet, evet. Şu an biz neyin tartışmasını yapıyoruz? 4 numara sen de biraz dur.
ya kanka
Evet yani adamın mesleği bu yani ekmek parası değil mi?
yani kanka yani biraz emek sarf edip
evet ama ben kesinlikle kötülemedim yani ama evet haklısınız bu da bir meslek ama kimse bu meslekte olmak istemez.
olmak istemez.
Ya ben olmak isterim yani.
Olmak istemez.
Olmak isterim yani.
Niye?
Doğruları gerçekleri konuşmak gerekirse kimse olmak istemez.
Sen daha iyi bir meslek bulduğunda söylemiyor musun bize?
Anlamadım.
Sen daha iyi bir meslek bulduğunda söylemiyor musun?
Hanginiz emülatör? Hanginiz emülatör?
Kimse kanka.
Ve o
Kardeşim şu an şey değil mi?
Marked a vehicle.
Soroz'a bak. Soroz'un bu hala.
Aynen kanka ya.
Çok güzel.
Şu an sizin yaptığınız
Bu arkadaşlar kusura bakmayın bu hesap benim bu hesap bu hesap benim değil ama.
Senle tanıştığım için senle tanıştığım için çok memnunum.
Kanka kusura bakma bu hesap benim değil ya.
Seninle tanış
Benim şeyde çalışan bir arkadaşım var kurumda. O kurumdaki arkadaş PUBG Mobile'ı çok sarıyor böyle bayağı bir para yatırmayı seviyor. Bayağı maaş alıyor. Yani ayıptır söylemesi 5000 civarı.
Sen sussana ya sen konuşma. Sen konuşunca ben tikleniyorum. Sen konuşma.
Niye?
ha.
Sen konuşma. Senin konuşmanı istemiyorum.
Vay be.
Kardeşim şu an biz maç mı yapıyoruz?
Gidin başka bir yerde konuşun yani.
Meslek tartışması mı yapıyoruz ya? Ya kim ne meslek yapıyorsa ona kalmış.
Kanka valla yanımızdaki 4 numaralı arkadaş birazcık ön yargılı yaklaşıyor her şeye.
Kim neye yatırıyorsa siz yani niye? Kardeşim sana bir şey diyeyim mi?
Alakası yok.
Bir dakika. Kardeşim sen 4 numarayı tanıyor musun?
Yok kanka bayraktan girdim yani.
Ha bak bayraktan girdin ya.
Abuk subuk konuş.
O seni ilgilendirmez sen de onu ilgilendirir.
Ya ya
Siz oyununuzu oynayın gerisini boş ver yani size ne? Senin onun mesleğinden sana ne?
ya kanka şunu anlamadım. Bak çöpçü bak çöpçü diyorum hemen laf atıyor ya görmüyor musun?
Senin mesleğinden ne?
Biz emeğimizle burada vakit
Ne alakası var?
Kardeşim
kaybettiriyoruz burada değil.
Bana ne senin mesleğin?
Biz vaktimizi böyle şeylere harcıyoruz.
Senin mesleğine bana ne? Çok fark etmiyor.
E, beğenmiyorsan o zaman çıkabilirdin.
Sözümü de kesme bir daha.
herkesin istediği mesleği olabilir de ama ne bileyim şu an
Sözümde bir daha kesmezsen çok mutlu olurum.
Yani ne kadar abuk subuk konuşuyorsun ya.
Yani sizin yaptığınız muhabbet bence boş yani ya.
Kaç yaşındasın sen?
Yani o yüzden
4 numara. Kaç yaşındasın? 13.
16 yaşındayım. 16 yaşındayım.
13 yaşındasın ama galiba 12 yaşındasın.
Ne alakası var?
Çünkü genelde ergenler çok böyle şeyler der yani. Ön yargıyla falan yaklaşır.
Ergenlikle alakası yok. Sadece seni sevmedim.
Gerçekten çok saçma sapan konuşuyorsun ya. Yani çok itici bir insansın, gıcık bir insansın.
Tamam. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
İnsanların mesleklerine böyle ön yargıyla yaklaşman çok hatalı bir şey.
Tamam, teşekkür ederim.
Ya,
<laughs> Beni de alır mısın? Ben yürümek istemiyorum oraya.
Yo, almak istemiyorum. Ne oldu? Bize mi muhtaç durdun?
ya al bir şey olmaz.
Nasıl?
Bize mi muhtaç kaldın?
Al bir şey olmaz.
Hayır ya.
Neyse biz iyi niyetlerimizi koruyalım.
Sonuçta takım arkadaşımızım yani.
Az önce bizi satıp rank kasmaya gitmiştin. Onu hatırlatayım da. Neyse.
Ben sizin yüzünüzden eksi yiyemem, kusura bakmayın ama.
Ama biz yemedik ama. Bak yine yaşıyoruz ha.
Oha, bir yavaş olsana.
Oha denmez bu arada. Yani biraz saygıyı öğrenmemiş galiba. Öğretmemiş ailen.
Aileme nereden laf ediyorsun pardon?
Oha yerine yavaşlar mısın derler yani.
Sana ne benim edebimden? Sana ne benim edebimden?
Beni ilgilendiriyor yani. Hakaret kısmına giriyor biliyorsun ki oha demek.
Biraz yavaş gider misin?
Yok, bu şekilde gitmeyi seviyorum.
Ya
Sonuçta hesap benim değil.
lan bir numara.
Emanet yani. İstediğim gibi hesapta oynarım.
Bir numara.
Sen beni indirir misin? Beni indir o zaman.
Bir numara.
Yok, indirmek istemiyorum. İstersen atlayabilirsin.
Bir numara.
İndirir misin beni?
Bir numara.
Atlayabilirsin. Efendim kanka.
Lan bir numara.
İne.
Ya kanka tanıştığıma memnun oldum da. Karışma bir şey olmaz.
Kanka çok saçma sapan konuşuyor ya.
Gıcık oldum yani.
Gerçekten gücüme gitti lan.
Ya boş ver.
Tamam, beni indirir misin şu köşede?
Ha indir hele indir.
Emredersin.
Yürümek istiyorum. Aynı yerde bulunmak istemiyorum seninle.
Emredersiniz.
Bırak beni şurada.
Yani atlayabilirsin, sıkıntı yok.
Ha indir hele indir.
ya siz, kardeşim
Adamlar var zaten.
Ya indir ya.
siz neyin tribine gidiyorsunuz ya? Yani ne bileyim birbirinizi tanımıyorsunuz. Neyin tribine gidiyorsunuz? Samimiyetini sohbet demiyorum ben.
Gıcık kaptım sadece. Ben sadece gıcık kaptım.
La gerçek adam.
Yani
Öleceğiz sanıyorum. Senin yüzünden bayıldım ya.
Hadi bak. Ha. Daha.
ay başlayacağım ya.
Neden bitirmiyor oyunlar? <clears throat>
Gel beni kurtar. Beni kurtar, beni kurtar. Adam burada.
Öldüm.
Oynayamıyorsun bile, öldün hemen.
Ya boş ver, boş ver.
Özgür oynayacağım mı?
Selamun aleyküm.
Oynayacak mısın Özgür?
Oynayacağım kanka tabii.
Tamam, o zaman başlatalım. Hazır verir misin? Hazır verir misin?
Hazır mı?
Hı hı.
Vermişim ya.
Ne demek vermişsin, vermemişsin?
Özgür mikrofon var mı? O zaman hazır vereyim ben ya. Emin misiniz bu arada oynayacağınıza?
Zahmet, zahmet olur. Eminler.
Eminler. Ha, isimlerini sormadım. Soyadlarını.
Bence de rank kasalım. Shelter iyi.
Tamam o zaman.
İyi peki, siz nasıl isterseniz ben böyle takip edeyim.
Tamam.
Kanka niye çöpçüleri sevmiyorsunuz?
Yani ne alakası var şimdi çöpleri sevip sevmemekle affedersin?
Çok alakası var. Çünkü çok itici bir şekilde davranıyorsunuz.
Kanka şimdi, şimdi muhabbet nereden nereye geldi senin dediğinle?
Excellent work.
Ne bileyim yani öyle bir tepki gösterdiniz ki. Rank kasalım direkt.
Alakası yok.
Yok yani kimse burada demedi çöpçüleri sevmiyoruz falan diye kimse bir şey demedi. Sen söyledin kendi ağzına.
Evet kimse hiçbir şey demedi. Evet.
Dedin çöpçüler niye sevmiyorsunuz?
İyi peki kanka yani. Az önce bir maç girdim. Çok abuk subuk bir şekilde konuştular da hoşuma gitmedi açıkçası. Onun için şu an sadece yani rahatsız oldum.
Marked a location.
Az önceden dolayı. Kusura bakmayın.
Sorun yok kanka.
<clears throat> Değil. Siz ne iş yapıyorsunuz? Nelerle uğraşıyorsunuz?
Ben çöpçüyüm.
Vallahi kankam benim meslek fabrikadan
Sen bir sussana sana mı soruyorum? Evet ya.
İyi lan.
kanka ben
Konuşmuyorum ya. Aa bak bot.
fabrikada
<clears throat> Anca bot vurarsınız zaten böyle.
kankam eve alalım şu eve al
Marked a location.
şu eve alalım. Kankam ben fabrikada çalışıyorum.
Hı hı. Ne fabrikası?
İplik.
Anladım. İyi güzel.
Fabrika diyor. Yani çamaşır fabrikası değil olmayacağına göre iş fabrikası.
Ben sana sormadım kusura bakma ama.
Bir numara kanka senin adın nedir?
Efendim?
Adın nedir dedim.
Adım Ömer kanka ya.
Hı, belli oluyor Ömerlik bir tipim var zaten. Ömerleri de hiç sevmemişimdir.
Beğenemedim mi? Kusura bakma, beğendirmek için çabalamıyoruz. Bizim hayatımızı geliştirmek için çabalıyoruz. Senin gibi böyle itici insanlara cevap vereceğim zamanım olmaz fazla.
Kız sana bir şey demedi. Sen olayı büyütüyorsun bak. Farkında mısın?
Fazlası büyütüyor.
Yani şurada alt üstü bir oyun oynuyoruz. Yani çok da şey kasmamız gerekiyor.
Yani aynen öyle.
Burada adamlar var. İstiyorsanız yardımcı olun bana.
Duyar kasıyor. Duyar kasıyorsun.
Duyar mı kasıyorum?
Info kanka info. Kanka info.
Ne yapıyorsun çöpçü sen?
Marked a location.
Şu evde bak.
Marked a location.
Kanka yaktın.
Özgür sen ona gitsen ölür o şimdi. Bir de onun şeyleriyle uğraşmıyorum.
Bekle bir saniye. Sakin ol, sakin ol.
Ölüyordum sizin yüzünüzden.
Yani kolsuz olman bizim sıkıntımız değil.
Orada.
Boş yapmayı bırak da akıllı adam var.
Of ya, çok kötü oynuyorum.
Al işte böyle geberirsin.
Biraz düzgün konuşur musun ergen kardeşim?
Alın kurtarın bunu. Ergen mi? Sensin ergen.
Kankam. Kankam. Tamam boş ver ya.
Kanka çok itici bir şekilde davranıyor. Görmüyor musun ya? Ben gıcık alıyorum böyle insanlardan.
Sana tikim var. Senden hoşlanmadım.
O zaman hoşlanman için ne yapayım?
Ama hiçbir şey yapma. Senden hoşlanmadım sadece.
Bak ben gidiyorum. Senin gibi böyle korkağa alıştırmamışım.
İnşallah ölürsün. Ruh hastası. Bak öldü.
Çok iyi.
UMP mermi bitti ya.
Düşürdü ya. Bomba öldü hepsi.
Kaldırmasanız onu ya. Kaldırmayın.
Kanka düştü düştü.
Adam geliyor arkanızdan, birazcık dikkatli olun hani.
Kusura bakmayın kanka. Dediğim gibi zaten kötü oynuyorum ya. Sizin gibi iyi oynamıyorum.
Ya kanka zaten alt üstü bir oyun oynuyor. Hem bu kadar da ya.
Arkadaşlarını çağırıyor seni.
Allah Allah. Neden mi çalışıyorsun sen?
Normal bir şey söylüyorum.
Hmm.
Maya
Duydum kanka.
Öldürsün inşallah. Kurtulurum. <clears throat>
bayıldı.
Bas abi, bayıldı bir tanesi.
Sen neden ölmüyorsun ya? Ölsene.
Düşman düşman düşmana bunu yapmıyor sizin yaptığınızı.
Sevmedim.
Sen o zaman istemeyiz abi.
Yüzsüz.
Hala içeride ya.
Evet.
Enemies ahead.
Kelimelere yazık.
Giyecek soru bulamıyorum. Karakter yoksunuz.
Ama sağdan git, sağdan git, sağdan.
Karakter yoksunu. Senin
Aynı
Kanka sağdan.
karakterinden bahsetmiyorum.
zamanda beyinsizsin. Aynı zamanda beyinsizsin. Ne diyebilirim ki başka?
Neyse, ben de.
Neden ölmüyorsun sen ya? Ölsene.
Senin gibi beceriksiz bir insan değilim bari. Küçük telefonla oynamaya çalışıyorum bir şekilde. Bir şekilde senin gibi böyle beceriksizlik şeyler, yanlış hakaret şeyler konuşmuyorum. Kes sesini artık ya.
Tamam sus, daha cümle kurmayı bilmiyorum.
Kes sesini ya. Çok boş yaptın ya.
Gençler lütfen ya.
Salak mısın sen? Sen kimsin? Neden bağırıyorsun?
Sinirim bozdun çünkü ya.
Kimsin?
Yeter ya. Senin gibi insanla uğraşamam lan.
Kimsin de bana bağırıyorsun sen?
Kes.
Sen kimsin bana bağırıyorsun? Pardon, benim annem babam bana bağırmıyor.
O zaman bağırmalarını rica et. Çünkü böyle bir insanın terbiyesi olması lazım yani her insan gibi.
Neden? Neden?
Eğer yoksa da
Sana ne? Sen git ilk önce kendi terbiyeni düzelt, sonra bana laf edersin yani. Kendi terbiyen olsaydı diyeceğim neyse ama.
Abi şu evde adam var.
Watch out.
Allah için bir ilgilenin ya.
nerede kanka? Kanka adam öldü ya. Adam öldürdü kanka. Ha, Gauss can var. Onu öldürmemişim.
Neyi bekliyorsun gelmek için?
Hadi kanka gidelim.
Fall back to safe zone.
Kanka daha dün ehliyet aldım.
Fark ettim kanka, ben daha ehliyeti almadım zaten. Almaya çalışıyorum. Eğitim alıyorum.
Senin gibi fakirler alabiliyor muydu ehliyet?
Zaten fakirler alıyor ehliyet. Zenginler alamıyor çünkü şoförleri oluyor.
Gelmeyeceğim üzgün. Hmm.
Ne oldu? Kapak mı oldun? Sanki kapak oldun da böyle bir sessizlik bastı.
Diyor alakası yok. Sadece seninle konuşmak istedim.
Kapak kapak oldun. Sen kapak oldun. Öyle bir kapak oldun ki.
Seninle aynı ortamda bulunmaktan nefret ediyorum. Bunu da bil.
Kendinden de nefret ediyor musun? Çünkü yaptığın hal ve davranışlardan dolayı.
Sana ne? Batıyor mu?
Marked a location.
Saman ye diyeceğim de şu an samanın üstünden gittik.
Ne kadar ergensin. Midem bulanıyor. Konuşma. Sen böyle susarsın işte. <laughs>
Çünkü karakter yoksunu insanlara verecek bir cevabım yok. Her türlü.
Kanka bir numara adın neydi senin?
Ömer kanka gel.
Az önce bana bağırdın ve yaptığın hoş değil.
Ya kes ya. Sırf bağırdım diye şimdi şey mi yapacaksın?
Karşında ne kes? Ne? Ne?
Bağırdım diye ne diyor yani? Bağırdım diye. Ay üzüldün mü? Kırıldın mı? Ay. Ay kıyamam. Üzülmüş, kırılmış.
Midem bulanıyor sen konuşma. Sen zaten cümle kuramıyorsun daha sonra.
Kanka şu sağdaki evlere gir. Sağdaki evlere.
Kanka adamlar solda.
Bak soldaki. Aynen aynen gördüm. Aferin. Aferin. Helal lan Ömer.
Bir de MK almışsın. MK senin neyine ya?
MKN'ine dediğin adam az önce güzel bir şekilde adamları aldı. Senin gibi ezik ezik laflar söylemiyor bari.
Ben de sana acıyorum.
Neyimi acıyacaksın sen? Çöpçü olduğuma mı?
Senin karaktersizliğin, beyninin olmaması. Keşke beyin nakli yapılsaydı da olurdu.
Benim karaktersizliğim olmasaydı.
Sana yaptırırdım. Sana yaptırırdım.
Bak gördün mü nerede buldular? Arkadaşını bir yerde buldular.
Tamam aferin.
Yani,
Arkadaşlar size iyi geceler diyeceğim de <laughs> pek iyi gibi
Dur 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 çıkma dur çıkma dur.
kanka dur
Çıkma
pek iyi gibi
çıkma kanka.
dur dur.
gözükmüyor.
Dur dur çıkma.
<laughs> Rakı burada mısın?
Teşekkür ederim.
Rakı? Vodka rakı.
Efendim kanka.
Kanka bir video içeriğiydi. Video olduğunu zaten az çok anlamışsınızdır oyun içinde. Birazcık daha tepkinizi koysaydınız bence daha güzel olacaktı da.
Aynen.
Neyse sağlık olsun. Bir deneyimim. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere de. Evet başka bir bu tür içerikler.
Biz teşekkür ederiz kanka.
Kanka bir dakika <laughs> videoyu bitireyim. Neyse size de çok teşekkür ederim kanka. Ayağınıza kolunuza dilinize sağlık. Çok çok teşekkür ederim.
Sizin de kanka.
Arkadaşlar bu tür içerikler daha fazla istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Biliyorsunuz ki bu şekilde içeriklere daha yeni başlıyoruz. Ben Bu tür içeriklere pek alışkın bir durumda değilim. Maya birazcık karakterimden bahsetti. Olsun, sıkıntı yok. <laughs>
Yok estağfurullah ya.
Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepiniz seviliyorsunuz. Hoşça kalın.